Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventimiz belli bir süre devam edecek. Her neyse, haydi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elcan. Bugün arkadaşlar sizlere mod itemleri nasıl yapıldığı veyahut yani gördüğünüz, mesela bir örnek vermek gerekirse PhoneCats denilen bir YouTuber var bildiğiniz üzere arkadaşlar. Yani eğer ki Growtopia'yı uzun süredir oynuyorsanız bu adamı duymama ihtimaliniz yok. Çünkü oyunun ilk YouTuberlarından ve en iyi YouTuberlarından birisi diyebilirim açık konuşmak <laughs> gerekirse yani. Kendisi Hamumu ve Set döneminde arkadaşlar güzel içerikler ürettiğinden kaynaklı kendisine mod itemi gibi bir şey veriliyor ama herhangi bir şekilde e, yani böyle herhangi bir efekti yok veyahut herhangi bir gücü yok. Mesela on kere zıplatmak, yirmi kere zıplatmak gibi herhangi bir gücü yok. Ancak tek gücü olan arkadaşlar tek bir çok yani sadece onda var arkadaşlar. O item sadece onda var ve o item arkadaşlar yani trade edilebiliyor. Mesela bana verebilir, sağa verebilir, sola, sola verebilir. O item sadece PhoneCats'te var arkadaşlar ve o itemi de görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim mod itemleri nasıl yapılıyor. Şimdi neden PhoneCats'i örnek verdim arkadaşlar? Şimdi mesela Dede bir moderatör oldu diyelim. Mesela ben gittim Ubisoft'un bir çalışanıyım ve ben de ben dedim ki beni Growtopia'da moderatör yapın ve onlar da dedi ki gel kardeşim hemen sabah işe başla. Sonra arkadaşlar ben oyunda on bin dupe yapıp her D L'lere satıyorum arkadaşlar <laughs> ve Ubisoft'u satın alıyorum falan. Şaka maka mesela ben Ubisoft'ta çalışıyorum ve dedim ki bana böyle böyle bir moderatörlük verin. Ben de kendimce oyunda bir görevli olayım vesaire. Şimdi görevli olduk arkadaşlar ve ben diyorum ki mesela bana bu şekilde sadece bana özel, atıyorum dedenin e, bıyığı gibisinden, yani onun üzerinden gidersek bana özel bir bıyık çıkardım vesaire. Kendim tasarlayabilirim veyahut yani ben bu adamlar nasıl yapıyorsa, adamlar mesela gidiyor tasarımcılara diyordur ki atıyorum böyle böyle bir şey yap, atıyorum şöyle şöyle, yani git bıyığı uzat, bıyığı sağa getir, bıyığın bir özelliği olsun vesaire. Mod itemlerini bu şekilde yapıyorlar abi ve e, nasıl söyleyeyim sizlere, sadece mod, yani moderatör olarak düşünmeyin arkadaşlar. İlk ve son büyük ihtimalle PhoneCats'in de bir mod, yani e, nasıl diyeyim, modlara yapılan özel bir, sadece o kişiye özel bir böyle e, şapka gibi arkadaşlar. Zaten fotoğrafını çok önceden görmüşsünüz, şimdi de gösterebilirim. O item arkadaşlar sadece PhoneCats'e verildi ve başka bir YouTuber'a herhangi bir şekilde bu sene sana gel şöyle bir hediye verelim gibisinden olmadı. Ve Hamum ve Set döneminde olduğundan kaynaklı YouTuber'lar vesaire de zaten PhoneCats'e o verildiği dönemde arkadaşlar oyun prim yapabilmesi adına yani bu YouTuber'lara çok ihtiyaç vardı ve aşırı derece ihtiyaç vardı. Şimdiki Ubisoft'ta hangi o kardeşim dede dede YouTuber mı? Banla. Beyaz Kurt YouTuber mı? Banla kardeşim. Banla bana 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 bana. Yani YouTuber'lara hiç ama hiç yani adamların umrunda bile değil abi. Artık gelen giden herkesi banlıyorlar yani. Vicker onu bile banladılar <laughs> artık, ben daha gerisini demiyorum. O adam ama hak ettiği halde banlandı. Şimdi hak etmeden banlandı da diyemeyiz yani açık konuşmak gerekirse ama e, nasıl söyleyeyim? Yani şöyle, eğer ki moderatör ol, olma yani böyle atıyorum moderatör oldun abi. Adama diyorsun ki bana böyle böyle dedenim yani bana hoş bir bıyık yap vesaire. Ondan sonra işte sana özel itemler yapıyorlar, özel tasarlıyorlar vesaire, sana veriyor, sana veriyorlar. Ve yani hacklenmediğin sürece de zaten o item sende kalır veya tıraşlanmaz bile yani. Özelliği de olan bir ton e, moderatör itemi var arkadaşlar ve size, sizlere şunu söylemek istiyorum. Şimdi Hamumu ve Set döneminden sonra arkadaşlar tabii ki de Ubisoft dönemi başladı ve Ubisoft dönemindeki modlar ile önceki modlar arasında yani ne bileyim adamlar birbirlerini tanımıyor. Birisi atıyorum Amerika'da, birisi Dubai'de normal çalışan vesaire, onun gibi düşünebilirsiniz. Aimster var, e, Loxer falan bıraktığımı bilmiyorum. Yani Hamumu tarafından, at, direkt Hamumu diyeceğim, Hamumu ve Set demeyeceğim yani. Hamumu tarafından getirilmiş moderatörler gibi düşünün birini. Diğerleri de Ubisoft'un kendi çalışanları vesaire. Ubisoft satın aldıktan sonra Ubisoft mu bırakmalarını istedi bilmem ama yani bayağı bir bırakan oldu arkadaşlar ve şöyle göstereyim sizlere. Growtoken'de burada bir ton arkadaşlar moderatörlerin kullandığı, sadece moderatörlere atanan, yani sadece atıyorum diyor ki moderatör bunu kullanabilir kardeşim denilen, burada gördüğünüz üzere Growtoken'leri ile satın alınabilen arkadaşlar eşyalar var. Mesela Sale arkadaşlar bir moderatördü ve onu göstermek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam C D R'nin sahibi Se-, Sale'di arkadaşlar. Doğru mu hatırlıyorum kardeşim? Aynen. Sale arkadaşlar çok ama çok eski bir moderatör ve oyunun ilk moderatörlerinden. Ben oyuna başladığımda bile moderatörlükten atılmış bir adam. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Ee, ben başladığımdan ben altı yedi yıldır belki oynuyorum. Adam ben hala bu dünya hala bu şekilde böyle duruyordu yani. Adam moderatörlükten atlar ve, e, o moderatörü de arkadaşlar daha hani gösterdiğim o Magic, yani bu hemen aşağıdan gösterelim. Bu gördüğünüz üzere Magic Orb arkadaşlar vermişlerdi. May of Airs, Frosty Hair vesaire bunlar tamamen moderatörlere ö-, özel olarak atanmış eşyalar arkadaşlar. Yani untradable itemlerdi. Ama işte, e, gel görelim ki Ubisoft dedi ki kardeşim bir yol al artık, senin moderatörlüğün Hamu ve Set dönemindeydi. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok ama çok teşekkür ederim. Ee, bu arada arkadaşlar yayınlara da yavaştan başlayacağım. Bu aralar çok meşguldüm. on derece çekilişi falan açıklayamadım. Onu da yayında açıklayacağım. Çünkü ciddi anlamda çok ama çok meşgulüm arkadaşlar. Zamanım olmadığından kaynaklı. Yani normalde verdiğim sözleri tutamamaya başladım ve bunun farkındayım. O yüzden de özür dilerim. Ee, her neyse beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.